Şimdi rahat bir pozisyonda ol. Derin bir nefes al ve gözlerini kapat. Bırak bütün düşünceler yavaş yavaş uzaklaşsın. Stoacılar bize hatırlatır. Hayatta kontrol edemediğimiz şeyler vardır ve asıl huzur onları kabullenmekte saklıdır. Şimdi kendine sor. Bugün kontrolümde olmayan neleri taşıdım? Ve onları bir yük gibi sırtından bırak. Marcus Aurelius der ki, evrenin düzeni aklın düzenidir. Kendi içindeki düzeni bulursan bütün evrenle uyum içinde olursun. Sen de şimdi kendi iç düzenini buluyorsun. Kalbinin ritmini dinle. Her atışında sana yaşamı fısıldıyor. Seneca ise şöyle öğüt verir. Gerçek mutluluk dışarıda değil, içeridedir. Bunu hatırla. Çünkü bu gece huzuru dışarıda aramana gerek yok. Huzur zaten senin içinde. Onu sadece uyandırman yeterli. Şimdi zihninde bir nehir hayal et. Su sessizce akıyor. Geçmişin düşünceleri, pişmanlıklar, kaygılar. Hepsi bu suyun üzerine bırakılıyor ve akıp gidiyor. Senin elinde olmayan şeyler uzaklaşıp yok oluyor. Epiktetos der ki, sana ne olduğunu değil, senin ona nasıl tepki verdiğini önemse. O yüzden bu gece olayların nasıl etkileneceğini sen seçiyorsun. Ve seçimin huzurdan yana. Gökyüzüne bak. Hayalinde yıldızlarla dolu sonsuz bir gece. Kimi yıldız parlak, kimi soluk. Ama hepsi bir bütünün parçası. Sen de bu bütünün değerli bir parçasısın. Şimdi bilinçaltına yavaşça yerleşecek sözleri tekrar et. Kontrolümde olmayan şeylere bağlanmayacağım. Zihnimde huzuru besleyeceğim. Hiçbir acı sonsuza kadar sürmez. Benim gücüm kendi içimdedir. Evrenle uyum içindeyim. Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırla. Bir insanın gerçek değeri neyi önemseyip neyi önemsemediğiyle ölçülür. Sen bu gece önemseyeceğin şeyi seçiyorsun. Huzuru.
Dinginliği, kendi içsel gücünü. Nefesin giderek daha sakin, kalbin daha huzurlu, zihnin daha berrak oluyor. Şimdi kendine şunu söyle. Ben fırtınanın ortasında bile sükuneti bulabilirim. Çünkü gerçek güç dışarıda değil, içimdedir. Sen uyurken zihnin bu öğretileri içine alacak. Bilinçaltın güçlenecek ve sabah uyandığında daha bilge, daha sakin ve daha güçlü olacaksın. Artık huzurlu bir uykuya bırak kendini. Evrenin sessizliğinde dinlen ve yeni bir güne hazır ol.